Ya biz onları bitireceğiz ya da onlar bizi. Onlardan kurtulmanın tek yolu bu. Yuvalarını bulup yok edersek ejderhalar gider. Vakit geldi Hıçkıdık.
Ya baba bir dinle.
Bu iş çok ciddi oğlum.
Seni öldüreceğim ejderha. Ben bir Vikingim. Ben bir Vikingim.
Sakın korkma. Zarar vermeyeceğim.
Bu yıl
Demek hakkınızda bildiğimiz her şey yanlışmış.
Bana bak, bütün bunları oyun mu sandın sen? Babalarımızın savaşını devralma zamanımız geliyor. Hangi taraftasın karar ver artık.
Onlar yüzlercemizi öldürdü.
Ama biz de binlercesini öldürdük. Sorun yok, sorun yok. O bir dost. Ben onlardan değilim.
Dövüşü durdurun dedim.
Her şeyini kaybettin. Baban gitti, kabilen gitti, en iyi dostun gitti. Bu konuda ne yapacaksın?
Aptalca bir şey herhalde.
Güzel ama bunu zaten yaptın.
E o zaman çılgınca bir şey.
İş bize düştü. Bize mi? Bana katılın. Pekala dostum, hazır mısın?
Hadi dostum, hadi dostum.
İşte geliyor!
DreamWorks, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin?
Karşınızda korkunç dehşetli.
Ha, iyi de bunun boyu...
IMAX için çekildi. Haziran'da sinemalarda.